Evet, merhaba değerli canlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Bugün güne geldik. Şu tarafıma geçsen. Heh, şöyle güzel çıkalım. Evet, bugün günümüz var Pakize Hanım'da. Bakalım neler yapmış.
Bakayım neler yapacak.
Bakalım neler yapacak. Ne dedikodular yapacağız, değil mi?
Hep dedikodu da olacak.
Yani gülecek de, oturacak da, oynayacak da değerli canlar.
Hem oturacağız hem dedikodu olacak.
Evet değerli canlar, bakalım neler yapacağız.
Dedikodu olmayacak.
Yok.
Aslında öyle bir şey yok.
Yok, öyle bir şey yok da yani.
Dedikodu da bir şey yok da.
Espri olsun. Yok, espri olsun diye.
Oturup eğleneceğiz.
He, eğleneceğiz. Dedikodu derken aman şunu giymişiz, bunu giymiş diyoruz yani.
Tabii.
Aramızda konuşuyoruz ister istemez. Evet değerli canlar, bir videom da olsun istedim. <laughs> Pakize Hanım'a çıkıyoruz. Şimdi durdurayım ve çıkayım. Görüşürüz. Evet değerli canlar, Pakizeciğime geldik.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Saat kaçta çıktınız yola?
Bilen hadi.
Görüşmeyin çok.
Geç kaldınız.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Evet. Saçımı beğendiniz.
Ben de gelmişim gitmem.
Ay teşekkür ederim.
Ben bir
Vallahi evet, teşekkür ederim arkadaşlar.
Boyayı ben de bırakacağım.
Sen de mi bırakacaksın?
Ben de boyayı bırakacağım.
Bırak vallahi.
Bu renk hoşuma gidiyor zaten.
Ama sana bu renk yakışıyor.
Ben de ona çok özeniyorum bu rengi.
Bence erken. Yok ya, daha erken.
Ama bir sene şey yaptım ben.
Ya boya döküyor.
Değil mi?
Döküyor.
Benim kafada saç kalmadı.
Saçlarım hep döktü ya, benim de öyle bak.
Kafamda saç
Sen de hoş geldin.
Vallahi ben de
Evet, hoş bulduk canım.
E niye sen bu boya değil?
Yapmışsın işte daha.
Evet değerli canlar, bir saniye. Ay fularını sevsinler. Ne kadar şık olmuş bu, ne kadar güzel olmuş. Ay çok beğendim. Kızlar harika yakışmış. Evet.
Yakışır.
Evet, güzele yakışır her bir şey. Evet. Ay sağ ol canım. Çiçeklerimizi şöyle çekelim.
Düşüremem diye, düşüremiyorum diye gitmedim buradakini.
Şöyle Selva Hanım.
Ama bir çiçek vardı ya, ona ne diyorlardı ya, işte aynısını yapmışsın.
Hanımlar da siz de çekin de.
Sen bunu yaptıysan bütün iğne oyasını yaparsın.
İşte bazılarının elinde hani böyle çalık çuluk düşüyor ya, böyle yapınca moralim bozuluyor o zaman.
Hüner hanımların elinden her şey gelir. Evet, biz kadınlar. <laughs> İyi yapmışsın valla.
Şimdi onu kardeş kuşağına yapıyorlar.
Küpeli, küpeli. Bunu.
Bunu.
Yok, bundan iki üç tane değişik değişik yaptım da yani benim hoşuma gitmiyor.
Kardeş kuşağının şu
Kız ile kim inceleyecek onu?
Ama çok güzel olmuş.
Onu çok iyi bilen
Evet.
İşte yani.
Pırasa böreği yaptım.
Vallahi mı? Ay elim bugün.
Böyle sizin sandığınız gibi yufkayla değil.
He.
Sadece 4 kaşık un içinde.
Aa,
4 kaşık unla pırasa böreği yaptım.
ay çok güzel. Bakayım şöyle.
İçinde havuç, Pırasa.
Hı. Ay çok güzel gözüküyor.
Patates rendesi, Üstüne kaşar koydum.
Kaşar varsa. Oo, müthiş.
Kaşar, 4 tane yumurta çırpıp 4 kaşık unla birlikte.
Ay çok güzel olmuş ama. Ellerine sağlık tatlım.
Çok hafif hem şey.
Evet, iyi yapmışsın, çok güzel.